Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Burada iskambil yok ortalıkta. Mola mı vermişsiniz? Ne yapmışsınız?
Seni gelince böyle mola verdik.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhaba. Çok teşekkür ediyoruz. Biz burası bizim kendi evimiz, kendi evimize bir ziyarete geldik. Bizim açımızdan ciddi anlamda bir moral ve motivasyon mekanı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bölge insanımızın ne kadar duyarlı, ne kadar vefalı ve özverilerle şu anda mücadelesini verdiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne katkı sağladığını görüyoruz. Her seçimde sağ olun, eksik olmayın. Bu bütün adaylara arkadaşlarımıza, bütün adaylarımıza ve partimize gösterdiğiniz ilgi, alaka ve teveccühü zaten hep gözlemliyoruz. Bu anlamda ben hepinize partim adına, şu ana kadar seçilmiş arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Ki 2015 genel seçimleriyle ilgili bir çalışma sürecimiz mevcut. Her zaman benim önemsediğim, ciddi anlamda değerli gördüğüm halkla, tabanla iç içe olma, tabanla her zaman bir araya gelme, tabanın sesi ve soluğu olma yolunda mücadele etme irademi sizlerle paylaşmak için aranızdayım. Benim için temel değer yargısı halktır. Halkın istemediği, halkın onaylamadığı, halkın tasvip etmediği insanların da bir noktada olmasını, yönetici bağlamında bir noktada olmasını ben kendi adıma çok doğru bulmuyorum. İki partimizi iktidara taşıma noktasında biz şu anda aday adayları, daha sonra seçilecek aday arkadaşlarımızla birlikte önce savunduğumuz fikirlerin iktidarı, partimizin başarısı için mücadele edeceğiz. Çünkü burada bizim için temel değer yargısı bu olmalı. Şahsi kaygı, şahsi istikbal ve şahsi menfaat noktasında hareket edecek insanlar değiliz. Ben kendi adıma bunu çok rahatlıkla söyleyebilir, ifade edebilirim. Bizim buradaki temel felsefemiz önce partimizi güçlü kılacağız. Bu partimizi genelde güçlü kılacağız. Yerel yönetimlerde, belediyelerde güçlendireceğiz. Neden? Çünkü burada hepimize üzerine düşen bir görev ve sorumluluk mevcut. Bu hareketi güçlendirmemiz lazım. Burada tabanımızın gerçekten partimizin uzun yıllardır iktidara gelemeyişinden kaynaklanan hizmet noktasındaki eksiklerden dolayı sıkıntıları mevcut. Eğer kısmet olur ve aday gösterilirsek Bu konuda sizin sesiniz soluğunuz olma noktasında iyi niyetle elimizden gelen her türlü gayretin içerisinde yer alacağımın sözünü veriyorum size. Önümüzdeki genel seçimin aday belirleme metodu çok büyük olasılıkla ön seçim metoduyla olacak. Bu bizim tabanımızın beklentisi de, aday adayı olarak da bizim de beklentimiz bu yönde. Adayları kesinlikle sizler belirlemelisiniz. Yani tepeden inme, merkezi atamayla adaylık süreci hakikaten milletvekiliyle halk arasında çoğu kez kopukluklara, güven sorununa neden olmakta. İstiyoruz ki seçilen her milletvekili halkın milletvekili olsun, milletin milletvekili olsun, bölgesinin milletvekili olsun, Ankara'nın değil. Bunun bu şekilde olabilmesinin yegane yolu da bu adayların sizler tarafından belirlenmesi. Yani bu partiye üye olan bütün yurttaşların tercihiyle olması gerektiğine inanıyoruz. Öyle düşünüyoruz. Bu metodu savunuyoruz.